Polis çekicini sürüyor.
Sür bakalım.
Taksi geliyor.
Gelsin bakalım taksi. Taksi kaza yaptı. Şimdi sıradaki polis arabası mı?
Polis arabası.
Beyaz bir polis arabası.
Okul otobüsü geliyor.
Gelsin bakalım okul otobüsü.
Küçücük bir okul otobüsü.
Okul otobüsü nereye kayboldu? Aa, bizim yolumuzun altına girmiş Emir Buğra.
<laughs>
Ya sen çok yaramaz bir okul otobüsüsün. Okul otobüsleri çok yavaş gitmeliler.
Evet.
Çünkü öğrencileri taşıyorlar değil mi tatlım?
Evet. Kamyon geliyor. Çekici geliyor. Eskavatörler kazar.
Tamam, şimdi ekskavatörümüzü kaydıralım bakalım.
Bitti, yollarda çalışıyor. Tosba arabası geliyor.
Tosba arabasını araba yolumuzdan kaydıralım diyecektim. Kaza yaptı Emir Buğra.
Eskavatörün arkasını kaza yaptı.
Eskavatör ona yardım etsin o zaman. Ne yapalım? Gel bakalım sen şöyle kenara.
Kargo arabası geliyor.
Gelsin bakalım kargo arabası. Hop. O da çarptı Emir Buğra. Bakalım bu araba neymiş ya? Vinç arabasına çarptı.
Buldozer geliyor.
Buldozer bakalım nasıl gelecekmiş bizim araba yolumuzdan. Kaza mı yapacak yoksa düzgün bir şekilde gidecek mi? Düzgün gitti.
İtfaiye arabası geliyor. Nani nani. İtfaiye arabası geliyor.
Hadi bakalım gelsin.
Başka ama.
Ova! Çok hızlı bir itfaiye arabası. İtfaiye aracı ne yapardı?
Yangın söndürür.
Yangınları söndürür. Evet. Şimdi sıradaki arabamız... Aa! Bir tane daha itfaiye arabası. Hadi bakalım gelsin. İtfaiye arabaları çok hızlıdır ve yangınları söndürür.
Evet. Vinç geliyor.
Vinç bakalım nasıl gelecekmiş. Aa, gelemiyor mu diyecektim. Geldi. İnanmıyorum, itfaiye arabasına çarptı. Tatlım, şimdi Tayo ve arkadaşlarını gönderelim.
Evet.
Ama ne yapalım biliyor musun? Renklerini söyleyelim. Önce kırmızı Tayo arabasını gönderelim. Hadi bakalım.
Kırmızı.
Kırmızı Tayo arabası geldi.
Hemen kayboldu gözden. Çok hızlı, küçücük bir araba ama ne kadar hızlıymış ya. Şimdi sırada yeşil olanı gönderelim hadi. Yeşil Tayo arabası kırmızı olanı çarptı.
Yeşil.
<laughs> Şimdi sarıyı gönderelim hadi.
Sarı tayo.
Sarı. Wow. Aa, bu arabaların hepsi değil mi?
Nani de oraya çarptı.
Sarı olanın ismi Lani'ydi. Yeşil olanın adını biliyor musun?
Evet.
Ben bilmiyorum.
Rogi.
Rogi. Ben hep karıştırıyorum bunların isimlerini. Kırmızının adı neydi peki?
Gani.
Gani. Peki mavi olanın adı neydi?
Tayo.
Tayo. Hadi bakalım.
Mavi otobüs geliyor.
Tayo. Küçük otobüs Tayo. Aa, Emir Buğra.
Yeşil otobüsü çarptı, yan döndü.
Bir çarptı. Fakat ben elimden düşürdüm. Bir tek bu araba kaza yapmadı. Küçük otobüs Tayo kaza yapmadı ama diğer arkadaşları kaza yaptı. Ne yapalım? Şimdi sıradaki arabalarımıza geçelim.
Evet.
Sıradaki arabamızı seçelim.
Küçük taksi.
Küçük taksi. Aa, Emir Buğra seninle aynı renk. Gömleğinle aynı renk.
Evet.
Gördün mü? Mavi bir taksi. O da ekskavatöre mi çarptı? Bunun adı neydi?
Evet.
Bilemedim sanırım ben.
Eskavatör.
Bunun adı ekskavatör mü?
Evet.
Yoksa kepçe mi?
Eskavatör.
Öyle mi? Doğru bilmişim o zaman. Tamam. Anneciğim şurada arkada onlar ne ya?
Polis arabası.
Onlar taksi mi? Polis arabası mı? Aa, siyah bir polis arabası.
Böyle de kapotu açılıyor.
Nasıl açılıyor göremedim, bir daha göster.
Buradan böyle. Burayı böyle kapatıyorum, böyle basıyor, açılıyor.
Aa, oraya basınca çok güzelmiş. Hadi gönder bakalım. Araba yolumuzdan nasıl gidecek?
Oo.
Fena çarptı. Emir Buğra bak.
Kaputu da açıldı.
İtfaiye arabasına çarptı. Sonra ön kaputu açıldı. Demek ki darbe buradan alınca ön kaputu havaya kalkıyormuş. Anneciğim, aa, bu da mı itfaiye arabası?
Bu. Evet.
Sanırım pili bitti. Bak, ama ben şunu söylemiştim. Şu da bir itfaiye arabası.
Evet.
Hadi önce onu gönderelim. Sonra da şu benim bulduğum arabayı göndeririz. Wow! Emir Buğra, şu benim gördüğüm itfaiye arabasını da sürelim mi? Al bakalım anneciğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sürelim.
Nasıl geliyormuş bu itfaiye arabası?
Ya.
Aa, şurada ne görüyorum? Aa, küçücük bir ambulans mı o? Çıkar bakayım Emir Buğra.
Evet, ambulans.
Bakayım şuna Emir Buğra. Ne kadar güzel bir ambulans Emir Buğra.
Evet, çok tatlı.
Evet, hadi bunu sürelim. Al bakalım anneciğim. Bakalım nasıl hızlı gidecek mi? Wow!
Nani nani sirenleri çalıştı. Nani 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 nani.
Şimdi burada kocaman bir arabamız varmış.
Şaşırmak mı?
Evet, Şimşek McQueen. Gönder bakalım.
Bir canavar kamyon mu? Hadi al bakalım.
Bir de polis arabası.
Evet. Önce kırmızı canavar kamyonu gönderelim hadi. Aa, son bir arabamız kalmış. Hadi onu da gönderelim.
Bir de polis arabası.
Polis arabası geliyor. Oo, çok hızlı.
Ben bagajı açıp gönderdim.
Öyle mi yaptın?
Evet.
Aa, şurada arabalar görüyorum. Hadi onları da sürelim. Getir bakalım anneciğim.
Evet.
Getir paşam.
Bir tane adam da sirk arabasının adam var.
Sirk arabası. Öyle mi? Lego'dan bir adam. Koy bakalım araba yoluna nasıl gidecek görelim.
Oo, fena her yeri yıktı.
Wow, nasıl? Yıktı değil mi? Bakalım orada başka. Aa, küçük bir itfaiye arabası görüyorum. Hadi onu getir.
Matchbox değil, Hot Wheels.
Matchbox mı?
Hayır, Hot Wheels.
Hot Wheels mi?
Oo, sirk arabasının arkasını çarptı.
Wow. Evet, sirk arabasının arkasına çarptı. Anneciğim, bak şurada bir tane kırmızı, bir tane siyah araba görüyorum. Getir bakalım onları yarış yapalım.
Tamam.
Kırmızı araba benim olsun, siyah araba senin. Bakalım kırmızı mı kazanacak yoksa siyah araba mı? Gönder bakalım. 3, 2, 1. Aa, senin araba kazanamadı. Kırmızı olan araba bu yarışın galibi oldu. İnanmıyorum. İki tane beton mikseri var.
Evet, beton küçücük bir tane de büyük.
Hem de küçük küçük. Hadi onları getir. Evet. Hangisi seninki olsun? Onları yarış yaptıracağız. Renkli olan seninki olsun. Mavi de benim olsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Gönder. Aa, renkli olan kaza yaptı. Mavi olan kazandı.
Böyle kazansın.
Hadi o da kazanmış olsun bakalım. İki tane Mario Kart arabası var orada. Hadi onları getir anneciğim.
Tamam.
Bir tanesinde Mario var, diğerinde hayalet olan arabamız var. Getir bakalım tatlım. Hadi koy. 3, 2, 1, başlasın yarış. Hangisi kazandı göremedim ama o kaza yaptı. Bu araba yolundan düşse de bu kazandı. Aa, ne kadar çok korkmuş Emir Buğra hızlı gitmekten bak. Görüyor musun? <laughs> Çok komik bir araba bu. O neymiş? Thomas Tren mi? Hadi getir Thomas Treni.
Evet. Tamam.
Thomas Trenimiz varmış.
Çup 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 çup
Wow. Hadi koy bakalım araba yolumuza. Nasıl gidecek görelim bakalım. Bırak bakalım.
çup.
Aa, iki tane arabamız kalmış. Getir bakalım tatlım. İki arabamızı da yarıştıralım. Bakalım hangisi kazanacak?
Tank kazandı. Bu küçük taksi de kaybetti. Yarışlarda kaybetmek de vardır, kazanmak da vardır. Öyle değil mi Emir Buğra?
Evet.
O yüzden eğlenmemize bakıyoruz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.